Merhaba YouTube. Zafer'le Days serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Bir önceki bölümde dostumuza yardım etmiştik biliyorsunuz ki kolu çok yaralıydı. Ona ilaç bulmuştuk, gelmiştik. Şimdi burada bir görev var. O göreve başladım direkt. Burada bir zombi arkadaş var. Bunu şimdi hiç kimseyi uyandırmadan bizim bir bunu öldürmemiz gerekiyor. Ama hiç sorun değil. Gel oğlum. <laughs> Ben seni arkadan şöyle bir öldüreyim. Parçalara ayırdın he. Çok iyi. Burada bir şey bir şey bulmamız istiyor sanırım. Etrafa hemen bakalım. Ağlayan melek diyor. Okey. Ağlayan melek de sanırım bir şey var. Hmm. Burada bir şeyler yaşanmış. Onları kontrol et kontrol etmemizi istiyor. Bir dakika. All right. What have we got? Maybe in one of these. Deş gibi kokuyor. Aha helikopter sesi. Kaçmamız lazım. Gel buraya. Sen tamam bana bulaşma. Kaç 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 kaç. Hiç bulaşma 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 bulaşma. Kaç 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 kaç. kaç, kaç. Ananı satayım. <laughs> A chopper. It just buzzed right over me and acted like I wasn't even there. Well, all this time and a Fed chopper shows up out of nowhere. Yeah, I'm gonna chase them down and I'm uh, I'm gonna see what the hell they're doing. Hey, Dee. Be careful. Don't get too close till you know what the hell they're doing. Don't do anything stupid. Hell no, I'm not gonna stupid. Konuşamadım, Whoa, yeah, whoa, whoa, hold good. on, Don't hold on. They're it. slowing down. Looks like they're stopping. Sanırım bu arkadaşlar şaşırttım şuradaki sarılalının içerisinde bir şey yapacağız. Hadi oğlum git o tarafa. Bak sesi duydun işte. Ha şöyle ya. İnat etti ha. How long this will take? Two Field note 2000. After tracking a large moving group, estimated size of five to six hundred, we have confirmed the subject's hibernation location at. Hey doc, I see site 23 on the roster for tomorrow. Is that us. No, that's O'Brien. Got it. Oh <sighs> shit, where was I? We have confirmed the subject's hibernation location at the High Desert Grotto. Now designated site 15. Trampling of grasses and plants at the entrance and the presence of footprints, see attached photos, indicate the site has been used for some time. Must be nice and cozy in okay? there. According to the motion sensor planted by Lieutenant O'Brien, approximately 447 subjects have entered the cave this morning. Recommend sending a follow up team sometime after 1900 hours to assess the cave's interior and further assess conditions. Note to Dr. Anderson. Your theory about the subjects devolving to a primitive state of nocturnal behavior is seeming more appealing all the time. End report. Not going inside. go okay, no, going. Didn't you hear me? Over He's 400 subjects. And these aren't just your regular oh, boy, run I'm of the dead mill dead freaks. Dead these are yet. stage three. They're sleeping like babies, sir. And I asked if again. you were going. Kidding. Didn't say I was. And these subjects are not sleeping. They're hibernating. Ever woken up a hibernating? Okay, stay low, well, stay low. Well. No. Ever woken up a hibernating freak? Yeah, actually, I was one of the survivors at the White King mine. Jesus. So apart like was peeling a banana. These suits protect you from a lot of shit. Not them. Bir şeyler olacak. Jesus, I'm I'm sorry. That mission was fubar from the start, which is why we are not going inside there. Think if I sealed up this cave, we I don't know.

Tamam, satayım. Yeah. Okey, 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 okey. Şuradan bir kaçalım hemen Şuraya bir taş atıyorum, hızlıca. <laughs> Şuraya atlatırsak çok kolay ya. Buraya nasıl atlatabiliriz ki? Şuraya şöyle bir taş atsam bu buradan gider mi? Aa gidiyor. Ne olur arkanı dönme, ne olur arkanı dönme. Hayır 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 hayır. Aha. Oh, çok kötü oldum. Bize karşı bir şey yapılıyor. Bölgeleri kapatmak istiyorlar anladığım kadarıyla. Mağaraları kapatmak istiyorlar. Ama bir sürü mağara var. Hangi mağarayı kapatacaksın? Bir de o var. Benim gitmem lazım. Bas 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 bas! Yeteneğim varmış ama yeteneği şu anda şey yapamam. Kusura bakmayın. Değil. Durun bir abi. Nero, a soldier, he took Sarah. O'Brien. Oh, shut up about it. All the way out to Three Finger Jack. Sanırım bu Brian çok önemli bir insan. He's alive. What Bence We the no, kurtulmuş I heard... olabilir. I Şöyle kestirmeden gitmek istiyorum ya. İnşallah burada bir çıkış vardır ya. How long you <laughs> been up here, huh? supply runs. Hey, uh, get Booster no no You're so cute. I like it. Oradan atlamayacağım belki uzak olabilir. Uh, I'm over here anyway so Burada mağara var ama bu mağaraya ben girmek istemiyorum ya tümlerine pardon. Bu geçmek istiyorum. İnşallah bir şey çıkmaz karşıma. Benzinim de çok az kaldı. Ne yapacağım bilmiyorum. Benzin bir şey de çıkmadı. Ama bence benzin, ha benzin var. <gülüyor> <gülüyor> Anlan lan, öyle değil ya. Şuna da bir alışamadım ha. İn şundan. Şöyle geldik. kayalım. Abi motorla otur yapıyoruz ha oyunda. Çok iyi. Bir zor modda oynuyorum anasını satayım zaten. Kolay modda zaten zevki çıkmaz arkadaşlar. Çekilin lan. Uğraştırmayız kendinizden. i never did finish burning out this nesting zone oh Sean yeah come on me and they attacked me so i'm gonna come back later finish burning out these nests Oha aşağı birisi var. O oraya nasıl çıkmış la? Gördünüz mü? Bakın bakın. Bize bakıyor şu anda. Neyse. Belki bir kampın sınırındayızdır. Ananı satayım. Oh shit, not now. Shit, almost out. Ananı satayım öleceğim. <laughs> Lan lazerlerin arasına kaldık. Dur <laughs> bir. Ay senin an... Lan oğlum öleceğim lan. Bilmek istiyorum, bilmek istiyorum, bil bilmek istiyorum, bilmek istiyorum. Hayır, hayır. Abi, ne yapacağız? Ah şşşt, dışarı çıkıyorum. Çık lan! Ayy, ananı avradını satayım. Ha, diğer ağaçtaymış. Bir şey söyleyeyim mi? Öleceğim ben ha. Bence %100 öleceğim. Ya beni salla bir bineyim ya. Anla. Öleceğiz anasını satayım ya. O ne oğlum? This Radio Free The truth shall set you <laughs> free. The start of Came as a surprise to no one who was listening to me when shit went down. And I was one of the few. Most who spoke out against the feds? Well, things didn't go so great for them. The cemeteries are filled with martyrs. Those who sought to call out the bullshit and the lies when they saw it. I, I, know, they came me. I started radio people in the last weeks before the feds fell. Broadcast. Fan from town to town. No, Jim, no, Jim, no, Jim. Choked with cars and the bridges destroyed, trying in vain to stop the freaks. This is Mark Copeland for Radio Free Oregon. Don't believe the lies. <laughs> no, Copeland, the cemeteries are filled with freakers, martyrs. Hold the land, like that, huh? Laleh, me, <laughs> fucking bastard. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bir canım ara. Üzerime bir şey gelse ben düşsem gittim yani. God damn it not now. Yanlık. Tam ne var ya barınmalının dibindeyim ya. Dua edin de şu araçların bir tanesinden bir şey çıksın. Bu araçlardan bir şey çıkmıyor. falan görmedin değil mi ne o kadar uzak mesafeden ya? Abi bir şey çıkmaz mı buradan? E ee? Ha? Benim şunu öldürmem lazım. gel gel buradayım. Gel gel bak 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 bana bak bana bana. <laughs> Too bad. It should work. Okay, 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 okay. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Benzinimiz de var. Yapıştıralım abi. Buradan niye atlamadım biliyor musunuz? Kesinlikle aşağıda tuzak falan vardır. az kaldı geldim sayılır dayan yalnız su çok güzel ha su bayağı güzelmiş Bayağı bir zombi katletmişler burada ama keşke benzinle falan yaksaydınız en azından duman çıkmazdı. <gülüyor> okay. Where's Tucker? Alki. Over at the dig site. Well, which one, goddamn it? North one. Back there. Anybody touches this bike or anything on it, I break your fingers. Evet bu motor bizim için çok önemli. Boş boşuna biriktirmedik paramızı evet. ve almadık. Tamam? Dikkat et ona. Yoksa seni parçalarım. Duydun mu lan? Kolay gelsin, kolay gelsin. Telling you, everywhere you look, it's all one giant lava field. Twenty-five feet solid rock. It'll take jackhammers to. I don't need a lecture, goddammit. I get it. No, you don't. But these people are hungry. Even if they had all their strength, it'll take them months to finish this job with picks and shovels. I don't give a shit. We're all hungry, Al. But this job's got to get done, whether it takes all goddamn year. It's not like we got somewhere else to be now, do we? Wait. Not finished. We'll make it quick, we yeah, got Al. I got things to do. Rippers. This morning, one of my men spotted a large group of them coming over the pass. And no one stopped them. How the? Olum bu kadın where mı Are they headed Al. Are they headed towards us? Yes or no? I smell them. I don't know. Maybe he knows. What the fuck are you up to now, now, huh? What's this about, huh? Damn it, Alki. It's not his job to know. It's your goddamn job to know. I can't be at two places at one time. You're the one me here, running your dig. Or you want me out there and shit the Ripper's go check the store see how much ammo we got left I'll tell Wheeler to watch the dig i just waiting for you to smarten the fuck up. don't did you track down Leon good thing someone around here knows how to make things happen Ride with me. Giley. Oh, that's a bad plan. Why is it my People left out in the shit aren't the kind of people you want me bringing in. We lost two more to the fever. It's not my problem. You want our food? I'm making it your problem. I told you we'll do runs for you, but we're not joining your goddamn camp. Remind me again, my old woman's memory. Why is that? <laughs> because it's a waste of time, Tuck. <laughs> well, aren't you the optimist? Where's Boozer? I said he was gonna head over to Copeland's camp, see about trading for some fish. You're not in bed with Cope now, are you? His camp near yours? It's not closer or further. Look, I'm not Boozer's old lady. He goes where he wants. Oh, I just gotta kill myself. <laughs> Jesus! You keep so this bad? shit burning all day and night. Got a lot of freak corpses piling up out here, with men like you doing your jobs. Damn right we keep burning. Try using more gasoline. Burns faster, less fumes. What, <laughs> you got mi? so much <laughs> despair? When it's all gone, what are you gonna quit to bastard who's bit and sweat? Now what the hell is going on here? The count's off. Storage is missing food and some ammo. Jesus. Who was on watch last night? Wheeler. Tonight, double the watch. This shit's starting to piss me off. You got it. Trouble in paradise? It's like I was saying. Camp's like a prison. Bunch of goddamn lazy liars, thieves, rapists, and murderers. You know why that is? No idea. Because that's who we are the Freak Show. Only folks survived were those mean enough, nasty enough to out freak the freaks. The rest are here. Hope and I feed them, protect them, keep them nice and cozy and warm, so they can sit on their asses and watch the world end. You, get your ass back to work. Don't make me go get Cyrus. Lazy sons of bitches. Can screw around all they like on their time. Daytime is my time. Running this camp is no different than running a prison. I can't remember what you said. You were you were what? You were a warden or something? <laughs> Nothing so high and mighty. I was matron of the women's ward. You look like the sort who might have spent some time in a pen back in the day. You ever do time? I had my share of trouble, but I never landed in K State. I got a job for you. Larson was on a run yesterday. Passed through Marion Fork, said he saw someone. Young woman looked like. But he only caught a glance. He stopped to look around, but he never found her. Is he sure? Larson's been doing this long as you. He knows a person from a freak. You got a knack for this. You head over there and find her before the freaks do. I'll see what I can do, but look, I want the rest of my credits for Leon. You bring me warm bodies, I'll give you all the credits you can spend. Why, Arkadaşlar burada bırakalım. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir bölüm bir bölümdür. Hoşçakalın.